Sizleri Türkiye Cumhuriyeti
Bir tane atalım bakalım. Tabii konuşmamın başında Sayın Başkanımıza ve beraberindeki yönetim kurulu arkadaşlarına da yeni görevlerinde başarılar diliyorum. Onlar için de hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Tabii burada İnşallah arkadaşlar, o da olacak inşallah. Bir başka mutluluğum da bence Anadolu futbolunda ihtilalin başlangıcını yapan büyük S S'in, o efsane S S'in efsane futbolcuları Kamuran Hocam ve Fethi Hocam'ın da burada olması bize ayrı bir mutluluk veriyor. Onu da ifade etmeden geçemeyeceğim.
Şimdi neden buradayım? Öncelikle ona bir açıklık getirmek istiyorum. Tabii birçok teklif geldi. Hepsine teşekkür ediyorum. Bana teklif getirenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Ama Eskişehir'den, Eskişehirspor'dan böyle bir teklif gelince inanın, inanın heyecanlandım. Ve burada tekrar bir, bir başka Anadolu devrimini gerçekleştirebileceğimiz umuduyla çok heyecanlı ve coşkulu bir şekilde buraya geldim. Sizlerin bu heyecanı, bu coşkusu ne kadar doğru bir karar verdiğim konusunda beni tatmin etti. Ayrıca gelecek adına da çok umutlandırdı. Arkadaşlar başarının, başarının formülünü biliyoruz. Yeter ki sizler bize inanın, bize güvenin, bizlerle beraber olun. Hazır Sayın Valimi de yakalamışken, tabii öncelikle biz kulüp içerisinde başkanımızla, yönetimimizle, teknik kadromuzla, futbolcu arkadaşlarımızla ve içerideki personelimizle çok iyi bir ekip bütünlüğü oluşturup ekip çalışması yapacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Ama bizim gibi şehir takımlarında bu birlikteliği bir kent hareketi haline getirdiğimiz zaman inanın o zaman işler biraz daha kolaylaşıyor. Dolayısıyla Sayın Valimiz de buradayken valimize, belediye başkanlarımıza, emniyet müdürümüze, sivil toplum kuruluşlarına, taraftar derneklerine, diğer derneklere ve özellikle siz taraftarlarımıza çok büyük görevler düşüyor. Eğer biz hep beraber bir bütün olup çok üst düzeyde bir birliktelik oluşturup bir ekip çalışması ortaya koyabilirsek inanın o hayal ettiğimiz başarılar yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. Bundan emin olabilirsiniz.
Seçime giden bir başkan adayını bile inanarak beklemek ancak böyle bir insana. Ve dedi ki, Sayın Başkan, bu seçim, seçiminiz bitesiye kadar kimseyle görüşmeyeceğim ve kimseye söz vermeyeceğim dedi. Sözünün eri olduğunu da orada bize kanıtladı, gönlümüzü fethetti. İnşallah hep beraber çok büyük şeyleri başaracağız. Çok teşekkür ederim. Ben de rahat olun.